Doğu şehirlerinden birinde küçük bir köyde üç Müslüman cini ile yaşam süren Melek'in hikayesidir. Melek Akdeniz bölgesindeki bir şehrin köyünde doğmuş, abisi ile annesi ve babasıyla yaşayan, sessiz içine kapanık ama bir o kadar da olgun olan bir çocukluk geçirmiş. Tek fark ailesinin bilmediği ama evlerinde onlarla birlikte olan üç Müslüman cinin de yaşadığıdır. Melek henüz altı yaşlarındayken bu üç cinin ona ilim ve Allah'ın Kur'an'ını öğretmesiymiş. Bu üç cinin ona nasıl geldiğini o da bilmiyor ve kendini bildiğinden beri onunla olduklarını, hatta belli bir yaşa geldikten sonra ona bazı şeyleri öğretmeye başladıklarını söylüyor. Bir gün yine Melek kapısının önünde oyun oynarken annesinin yanına dertleşmek amaçlı gelen komşunun söylediklerine kulak veriyor. Kadın eşiyle geçinemediğini, çok mutsuz olduğunu, hatta neredeyse ayrılma eşiğine olduklarını anlatıyor.
Neden bu kadar üzüldün ki ona?
Çünkü eşini çok seviyor ve onunla böyle olmak onu çok üzüyor. Annemle ağlayarak konuşması değil, gözünden dökülen her damla acı gözyaşı anlatıyor çaresizliğini.
Çaresiz değildir ama çaresiz olduğunu düşündürmek istemişler. Çünkü üzerinde etkili bir büyü var. Bazı kafirler bu iki adam onu ayırmak için büyü yapmışlar. Ve Allah'a şirk koşmuşlar. Sana söylediklerimi ona söyle. Böylece Allah'ın izniyle kurtulacaktır.
Melek kadının yanına gidip gözyaşlarını silerek evinin kapısının önüne bol su ve sirke ile yıka. Çünkü oraya kan dökülmüş. Sonra yatak odanın sağ tarafındaki cam kenarına domuz yağı sürülmüş. Ona külle ovala iyice çıkar ve yine sirkeli su ile yıka. Sonra evinde yedi gün boyunca Bakara suresini aç ve kendine her namazın ardından oku. Allah'ın izniyle kurtulacaksın. Eşinle aran düzelecektir. Bunu duyan kadın ve meleğin annesi durumu kavramaya çalışırken kadın yapacağım diyerek evden ayrılır. Ve yedinci günün sonunda kadın istediği huzura kavuşmuştur. Kıza elinde hediyelerle gelir ve teşekkürlerini eder. Bu durum kısa sürede köyde yayılır ve her derdi olan bu küçük kızdan yardım istemeye gelir. Bu durumdan rahatsız olan anne ve baba bu durumu onaylamadıklarını ve asla kızları için kimseyi kabul etmeyeceklerini köy halkına duyurulur. Bu şekilde aylar yıllar geçer ve Melek yirmi beş yaşlarında güzel bir kadın olur. İsteğinde çoktur ama asla evlenmeyi istemez. Annesiyle babasını da kaybedince ailesiyle yaşadığı evde abisi, yengesi ve yeğenleriyle yaşamını sürmeye devam eder. Ta ki o geceye kadar. Köye Meleği arayan iki genç gelir. Hatta uzaktan anne tarafından akrabalık da vardır. Bu yüzden derdine derman için Meleği arar, bulur ve ona yalvarır, bana yardım et diye.
Salih yirmi iki yaşlarında bir gençtir ve evlidir ama eşine musallat olmuşlardır. Eşinin günden güne gözünün önünde erimesine dayanamayan Salih, haline acıyan Melek ona yardım etmeyi kabul eder. Tek bir sorun vardır. İlim öğreten cinleri bunu kabul etmezler. Ancak derdini söylerler ve yardım için bilgi verirler. Ama asla büyü bozmazlar. Veyahut da meleğin şifalı bir ilaç hazırlamasına müsaade vermezler. Bu yüzden de melek onlarla konuşmaya çalışır. Biz aracıyız. Şifa yine Rabbim verecektir. Biz Müslüman bir kardeşimize el uzatacağız. Rabbim de inşallah ona şifa yağdıracaktır.
Elhamdülillah ama bu bir güçlü büyü. Ona yardım edecek kimse yok. Sana yine gelecek, sen bu işe kalkışırsan biz cezalandırılacağız. Bizim vazifemiz Müslümanlık ilimini doğru öğretmek, doğrulara Ademoğullarını Allah'ın huzuruna davet etmek. Ama sen bunu yaparsan sen de bizimle yanacaksın.
Biliyorum, bu yüzden de Allah'ın yardımını istiyorum. Bize kendi sevdiği kullarından bir alim göndersin. Bu Müslüman kardeşimizi de ona emanet edelim. Biz sadece derdini ona söyleyelim ki o da kendini çaresiz sanmasın.
Yaptığından sen sorumlusun. Sana söylediklerimizden biz. O yüzden söyle, ona yardım edeceğiz.
Salih, senin eşine büyü yapılmış. Bu büyüyü yaptıran da senin evinden biri. Bu kız seni sevmemiş, seni istememiş. Büyüyle sana evet demiş. Şimdiye kafir cinler musallat olmuş. Ona kendine ve aklını yitirene kadar onunla uğraşacaklar. Tabii ki seninle de şimdi sana bir dua vereceğim. Bu duayı her gün okuyacaksın. Eşinin yüzüne üfleyeceksin. Asla cuma günü öğle vaktine kadar ne banyo yapacak ne de ellerini yüzünü yıkayacak. Gerekirse su bile içirmeyeceksin. Sudan uzak kalacak. Bu vakit çıkınca önce banyo yapacak, güzelce abdest alacak ve senin bir adım arkanda Allah'a şükür namazı kılacaksınız. İnşallah bu halleri son bulacaktır. Ama asla geçtiğini düşünüp boşlamasın. Çünkü yapılan büyü bozulmadıkça her fırsatta musallat olmaya devam edeceklerdir. Büyüyü ben bozamam ama bozacak birini yönlendireceğim. Seni Allah'ın selameti üzerine olsun der ve Salih'i evine gönderir. Cinlerinden gelen haber ile de iki saatlik mesafede bir zat olduğunu eşine de alıp oraya gitmesini söyler. Bu durum yine kurtuluşa erince Melek şifa bacı diye konuşulmaya ve adı her yerde nam salmaya başlar. Bu durumdan rahatsız olan Müslüman cinler ve melek yaşadığı köyden bir gece kaybolur. Her yerde aranır ama bulunamaz. Abisiyle yengesine haberini vermiştir. Bu yüzden de onlar da bu durumdan şikayet etmezler.
Ege taraflarında bir yeşillik alanda yaşamaya başlayan Melek, buradaki adının gizli ile rahat bir yaşam sürmeye başlar. Ama bir gün evine dönerken iki kadının kavgasına şahit olur. Bu çok canını sıkar. İki Müslüman kadın herkesin içinde sokak ortasında bağıra çağıra kavga ediyorlar. Ne acı bir durum der, içinden sonra konuşmalarına kulak misafiri olur. Kadınlar çocuklarının yüzünden birbirine girmişler. Ve araya girerek "Selamun aleyküm ey mümin kardeşlerim. Derdiniz neyse buyurun gelin halledelim. Şurada böyle ulu orta kavga ile çözüme varılmaz." diyerek kadınların hemen evinin kapının önüne çekerek başlamış sormaya. Nedir derdiniz? Sorma bacım, benim kızımın durumu fena. Bunu da oğlunun durumu fena. Ya bunun uğursuz oğlu benim kızıma bir hal etti ya da benim kızım bunun oğluna sevdalı. Bu hale geldi. Ama bizim anlaşma olasılığımız yoktur. Her şeyin çaresi vardır. Yeter ki doğru yerden isteyin. Ayrıca senin kızının bir şey etmiş doğru ama düşündüğün gibi bir fenalık değil. Senin kızına gönül vermiş. Bu yüzden de kızına internetten gördüğü bir aşk büyüsü yapmış. E ne yaptığını da bilmeyince başka şerli varlıklar musallat olmuş kızına. Sadece kızına değil, çocuğuna da olmuşlar. İkisinin de durumu ondan bir hal iyi bildiğimiz bir alime gidin, durum böyle böyle deyin, güzelce anlatın. Sonra anlaşmaya varmak istediğinizi ve otuz tane kara keçi teklifi önerin. Söz yoluyla olduğu için bu teklifi kabul edeceklerdir. Allah şifalarını inşallah verecektir. Siz de birbirinizle helalleşin ama gittiğiniz alim bir muska yazmak isterse kabul etmeyin. Sadece çocuklarınıza namaz kılmaları gerektiğini ve bunu yaparlarsa Allah'ın her daim onlarla olacağını ve asla böyle bir şey bir daha yaşamayacaklarını söyleyin. Hadi kalın selametle. Melek oradan ayrıldıktan sonra bu yardım ettiği gençlerle ilgili kurtuluş haberlerini alınca ve kendisine ulaşmak isteyen kişileri duyunca şimdilerde doğu şehirlerinden birinde küçük kalabalık nüfusu olmayan bir köyde yaşam sürmeye başlar. Her yardım ettiği kişiler tarafından tekrar bulunmamak için yer değiştirdiği ve gerçekten yardıma ihtiyacı olan kişiler için belli bölgelere gittiği, hatta konuşanlar arasında ayrıca yaşanın çok olduğu ama hala yirmi beş otuz yaş aralığında bir bünyeye ve canlılığa da sahip olduğu da söylenir. Ve hala ülkemizde bir yerlerde yaşamını devam ettirmektedir.
Arkadaşlar, like butonuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın.